Kimyamız Bozulmasın ders kanalına hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle 10. sınıfta mol kavramını işleyeceğiz. 10. sınıf konularından mol kavramını işleyeceğiz. Daha önce işlediğimiz kimyanın temel kanunlarından sonra gelen mol kavramı kimyanın temelini oluşturan bir kavram. Hatta bizim şöyle de bir sözümüz var. Maç golsüz, kimya molsüz olmaz. Çünkü molü biz bundan sonra 10. 11. sınıf ve 12. sınıfta da sık sık kullanacağız. Kimyasal hesaplamalarımızda mol bizim temel kilometre taşımız olacak. O yüzden mol kavramını çok çok iyi öğrenelim sevgili gençler deyip mol kavramını anlatmaya başlıyorum. Mol kavramı atomlar çok küçük oldukları için atomların kütlelerini ifade edecek bir ölçü birimimiz günlük hayatta bulunmamaktadır. Biz günlük hayatta gram, miligram, belki hani yine santigramı da kullanıyor olsak bile atomlar bunlarla bile ifade edilemez. Çok çok daha mikroskopla bile zor görülen varlıklar olduğu için bunların kütleleri çok çok daha düşük. Bu sebeple atom, iyon ve molekül sayılarını göstermek için mol birimi türetilmiştir. Mol Latince'de çok büyük yığın anlamındadır arkadaşlar. Çok çok fazla, çok çok büyük bir rakam. Birazdan zaten onun detayını anlatacağız. Kütle spektrometresi ile tek bir karbon atomunun, yani karbon 12 izotopunun kütlesi hesap edilmiş, bulunmuş. Tabii ki biz bunu cihazla buluyoruz. Bulduğumuz bu rakam 1,9926 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram. Yani çok çok küçük bir gram değil mi? Çünkü 10 üzeri eksi 3 çok çok küçük bir kütle bu. 12 gram karbon 12 izotopundaki atom sayısını nasıl hesap edebiliriz? Şöyle hesap edebilirdik değil mi? Bir tane karbon kütlesi, daha doğrusu şu kadar gram karbon bir tane ise 12 gram karbon kaç tanedir diye oran orantıyla yapabiliriz. Veyahut da bunu formülle yapacak olursak 12 gram karbon 12 izotopundaki atom sayısı, zaten bu da oran orantıdan çıkacaktır arkadaşlar. 12 gram bölü bir tane karbonun kütlesi olan kütleye böldüğüm zaman, bunu yukarıda vermiştik zaten. Kütleye böldüğümüz zaman ne geliyor arkadaşlar? 6,02 çarpı 10 üzeri 3, 10 üzeri 23 rakamını buluyoruz. Bu rakam bizim için önemli olacak. Birazdan zaten onunla ilgili devamında işlemleri anlatacağız. Bulunan 6,02 çarpı 10 üzeri 23 sayısına biz Avogadro sayısı diyoruz. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneye ise 1 mol diyoruz. Hani mol çok büyük yığın demiştik zaten. Bu da çok büyük bir rakam değil mi? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Evet.
Mol sayısı çok büyük bir sayıdır. Eğer bir fasulye tanesinin hacmini 1 santimetre küp olarak kabul edersek 1 mol fasulye yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane fasulye Türkiye'nin tüm yüzeyini yani Edirne'den Kars'a kadar, Sinop'tan Hatay'a kadar tüm Türkiye'nin yüzeyini 3 kilometre kalınlığında bir tabaka şeklinde kaplayabilecek bir büyüklükte bir sayıdır arkadaşlar. Dünyadaki bütün insanlar dakikada 100 buğday saysalar ömürleri boyunca herkesin saydığı buğday toplamı bile 1 mol kadar buğday etmeyecektir. Etmeyecektir. Yani aklımızın, hafızamızın alamayacağı kadar büyük bir rakamdan bahsediyoruz. Evet. 1 mol ne dedik arkadaşlar? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Burayı çok iyi bir şekilde öğrenelim, bilelim ve ezberleyelim. Bunu ezberledik. Bu sayıya dedik Avogadro sayısı denildiğinde söyledik. Bunu N, N0 veyahut da Na şeklinde de bu sayıyı biz gösterebiliyoruz gençler. Atomik kütle birimi AKB kısaltması arkadaşlar. Biz ne dedik? Atomlar çok küçük tanecikler. Çok küçük tanecikler olduğu için biz bunların ağırlıklarını ifade edebilmek için, kütlelerini ifade edebilmek için yeni bir birim oluşturmamız lazım demiştik. O birimlerden biri de atomik kütle birimi. Bir tane karbon 12 izotopunun kütlesine 12 AKB olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Yani bir tane karbon 12 izotopunun kütlesinin 12'de birine ise 1 AKB diyoruz. 12 buradaki ne? Kütle numarasıydı değil mi? Karbonun üzerine yazılan 9. sınıf konularından hatırladığımız 12 rakamı kütle numarası. Yani proton sayısı ile nötron sayısının toplamına ben kütle numarası diyordum hatırlarsak arkadaşlar. O zaman bir proton burada 1 AKB ya da bir nötron 1 AKB atomik kütle birimi edecektir. Atom ve periyodik cetvel ünitesinden hatırlayacağımız üzere proton ve nötronun ağırlığı birbirine eşit iken elektronların ağırlığı çok çok küçük olduğu için ihmal edilirdi. Yaklaşık bir protonun ağırlığının 1840'ta biri kadardı. Evet, dolayısıyla bu elektronlar çok küçük olduğu için ağırlıklarını biz ihmal ediyoruz. Protonların ve nötronların ağırlığı var diyoruz. O yüzden zaten karbon 12 izotopunun kütlesine 12 AKB diyoruz. Yani proton ve nötron sayısının toplamı kadar kütlesi yapıyor diye biz hesap ediyoruz.
Evet, yani atomun kütlesini neler oluşturuyor? Protonlar ve nötronlar oluşturuyor. Bir tane karbon atomu incelendiğinde bunun proton sayısı 6, nötron sayısı 6 ve kütle numarası da 12. 6 tane proton olduğu için 6 AKB protondan gelecek. 6 tane nötron olduğu için 6 AKB de nötrondan gelecek. 6 elektronu var ama ağırlıkları ihmal edildiği için ne dedik? 0 AKB ağırlığında ihmal ettiğimiz için çok küçüktü gençler. Toplamda o zaman işte karbon 12 izotopunun kütlesi 12 AKB yapmaktadır. Benzer şekilde sodyum 23 izotopu, kütle numarası bunun 23, yani proton ve nötron sayısının toplamı 23 olduğuna göre bu da 23 AKB yapacaktır. Klor 35 izotopu veyahut da atomu dersek bunun da kütle numarası 35 olduğu için 35 AKB kütlesindedir, ağırlığındadır. Evet, ama biz ne dedik? AKB diyoruz ama 1 AKB kaç gramdır? 10 gram mı, 5 gram mı? Bakalım. 12 gram karbon atomunun 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane olduğunu daha önce bulmuştuk. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane karbon 12 gram ise bir tane karbon kaç gramdır deyip biz buradan bir tane karbonun kütlesini bulabiliriz. O da ne geldi? 12 içler dışlar çarpımı yaptığımızda 12 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 gram geldi. Bir tane karbon atomunun kütlesi. O da 12 AKB'ydi değil mi? O zaman ben bu bulduğum rakamı 12'ye bölersem 12'ler birbirini götürür. Bir tane AKB, 1 AKB yani bir atomik kütle birimi 1 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 gram. Evet. Şimdi şöyle birkaç tane örnek hemen çözelim. 100 tane magnezyum atomu kaç atomik kütle birimi yapar ve kaç gramdır? Evet. Bir tane magnezyum atomu, magnezyumun kütle numarası soruda verilmiş. Magnezyumun kütle numarası 24. O zaman bir tane magnezyum olursa bir tane magnezyum 24 AKB değil midir? Bana ne diyor? 100 tane magnezyum atomu diyor. O zaman bu 24 çarpı 100'den evet 2400 atomik kütle birimi yapacaktır magnezyum atomu. 100 tane magnezyum atomu kaç gramdır diye soruyor. 1 AKB, 1 AKB az önce yapmıştık. 1 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 gram yapıyordu.
Tamam, o zaman benim kaç AKB'm bu 100 tane magnezyum atomu? 2400 AKB. O zaman bunu da 2400 ile çarparsam 2400 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 gram yapacaktır. 100 tane benim magnezyum atomum. Mol ve tanecik ilişkisi. Molle ilgili 3 tane formül anlatacağız. Daha doğrusu 3 tane ilişki kuracağız. Bunlardan birincisi mol tanecik ilişkisi. İkincisi mol kütle ilişkisi. Üçüncüsü ise mol hacim ilişkisi. Biz ilk başta mol tanecik ilişkisini kuracağız. Zaten az önce bir miktar buraya bir giriş yaptık diyebiliriz. 1 mol neydi? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 taneydi. O zaman arkadaşlar bu sayıya biz ne demiştik? Avogadro sayısı demiştik ve Na ile de gösterilir demiştik. Şurada birkaç tane biz bunları mollerin kaç tane olduklarıyla ilgili bazılarını yazdık. Ezberlemek gerekir mi? Ezberlemek zorunda değilsiniz ama bunları biz ezberlediğimiz zaman işlemlerde bize kolaylık ve pratiklik sağlayacaktır. O yüzden ben burayı bir tablo halinde verdim. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. O zaman yarım mol, bunu yarıya böldüğümüzde sadeleşir değil mi? Şu 6,02 2'ye bölünür. O zaman 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane olacaktır yarım molümüz. 0,1 molümüz 1 molün onda biri değil mi? O zaman ben şurayı 10'a bölersem 6,02'yi 10'a böldüğüm zaman 0,602 çarpı 10 üzeri 23. Peki şöyle yaparsam burayı bir virgül kaydırıp şuradaki onlardan birini azaltırsam o da olabilir. Yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ü 10'a bölmem lazımdı. 10'a bölerken 6,02'den değil de 10 üzeri 23'ten bir 10 götürürsek bu taraf olduğu gibi kaldı. 6,02 çarpı 10 üzeri 22. Bak 10'a bölerken böldüğüm sayı 10 üzeri 23'ten sadeleşirse o zaman 10 üzeri 22 kalacaktır. 0,2 mol buranın iki katı olacaktır değil mi? 0,1 molün iki katı kadar da tane içerecektir. O zaman 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane dedik. 0,3 0,1'in 3 katı kadar tane içerecektir. 0,602'yi 3 ile çarptığımda 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane yapacaktır. Aynı işlemi 0,4'te de yapabiliriz. 4 katı 2,408 çarpı 10 üzeri 23. 0,25 mol. Bunu da şöyle yapabilirim.
0,5 molün yarısını aldığım zaman 0,25 mol yapacaktır. 3,01'in de yarısını aldım. 1,505 çarpı 10 üzeri 23 tane. 2 mol, 3 mol onları zaten daha kolay yapabiliriz. 2 mol ne yapacaktır? 12,04 çarpı 10 üzeri 23 gibi bunları kendimiz zaten hesaplayabiliriz. Diyelim ki bunları bilmiyoruz. O zaman ne yapmamız gerekir? Formülümüz de var. Yani kolay yöntemimiz de var. Ezber yapmasak bile. Mol veya tane sayısından biri verildiği zaman oran orantı kurarak veya aşağıdaki formülden diğerleri bulunabilir. Formülümüzü verelim. N mol arkadaşlar burada. Her zaman N küçük n'le molü ifade edeceğim. Büyük N tane, Na ise Avogadro sayısı olarak ifade edeceğiz. Bana mol verip taneyi sorabilir. Kaç tane yaptığını veyahut da taneyi verip molünü sorabilir. İkisi de olur. Zaten Avogadro sayısı sabit ve bilinen bir değer. Evet. Hemen örneğimize bakalım. 3,01 çarpı 10 üzeri 22 tane N2 molekülü kaç moldür diyor. Burada formülden yapalım biz. N eşittir N bölü Na benim mol tanecik ilişkisinde kullanacağım formül. Bu da eşittir dedik. Eşittir dedik. Taneyi vermiş bize 3,01 çarpı 10 üzeri 22 vermiş. Bölü NA'mız sabit 6,02 çarpı 10 üzeri 23 rakamıydı. Şimdi 10 üzeri 22 ile 10 üzeri 23'ü sadeleştirirsem aşağıda bir 10 kalacaktır. Aşağıda bir 10 kaldı. Şu 3,01 ile 6,02'yi de sadeleştirdiğimde dikkat edersek aşağısı yukarısının iki katı. Yani burada 1 kalırken burada 2 kalacaktır. 1 bölü 20 sonucunu elde ettim. 1 bölü 10 olsaydı 0,1. 1 bölü 20'de işlem yaparsak 0,05 mol yapacaktır. Evet. 1 mol alüminyum atomu 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane alüminyum. 1 mol C2H6 molekülü ise yine 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane C2H6 molekülü yapacaktır. Burada dikkat etmem gereken şey şudur. Formülü aldım. Bir tane ben bu molekülden alsaydım, biz buna kimyada etan molekülü diyoruz. Bir tane etan alsaydık arkadaşlar, bu bir tane etanın içerisinde 2 karbon var. O zaman ben 1 mol aldığımda da karbon sayım ne yapacak? 2 ile çarpıldığı için 2 mol karbon elde etmem gerekir. Yine bu molekülün içerisinde 6 tane hidrojen atomu var. O zaman 6 ile çarparsam mol sayımı toplamda da 6 mol hidrojen atomu yapması gerekir. Yani şu aşağıdaki belirtilen rakamlar moleküldeki atomların kaç tane olduğu. Ben bunların molünü bulurken, yani içindeki atomların molünü bulurken buradaki rakamla mol sayısını çarpıp o şekilde buluyorum. Toplam atom sayısı ne olacak? 2 ile 6'yı toplarsam 8 mol atom içerecek. Ya da şu şekilde de yapabiliriz. Bu molekülde toplamda 6 tane atom var değil mi? 2 tane karbon, 8 tane hidrojen. Toplamda 8 tane atomum var. Molüm de 8'di. 8 çarpı 1'den 8 mol atom içerecektir. Bunu genel bir formüle dönüştürürsek 1 mol XA YB molekülü için. A ve B burada rakam, X ve Y herhangi bir element. Herhangi bir element. Evet, Na tane molekül 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane olacaktır. Zaten NA'ya Avogadro demiştik. Avogadro sayısı demiştik. Na tane olursa Avogadro sayısı kadar tane 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. A mol X atomu içerecektir. Neden? Bakın burada bileşikteki miktarı çarpı mol sayısı demiştim. A çarpı 1'den A mol X atomu içerecektir. Evet. Kaç tane X atomu içerecektir peki? Mol sayısı bunun A'ydı. A çarpı Avogadro sayısı kadar X atomu içerecektir. A çarpı Na. Evet. Devam edelim. B molde Y atomu içerecektir. Neden? Çünkü bileşikteki miktarı B idi. 1 mol benim bileşiğim vardı. B çarpı 1'den toplamda B molde Y atomu olacaktır. Evet. B çarpı Na tane de Y atomu olacaktır. Yani diyelim ki mesela burada B rakamı 2. 2 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane Y atomu içerecektir. Evet. A artı B molde atom içerecektir. Çünkü bu molekülde A artı B tane toplamda atom var. Molümde neydi? 1'di. 1 ile çarparsam yine A artı B yapar. A artı B mol sayısı kadar atom içerecektir. Taneye geldiğim zaman A artı B'yi yine Na ile çarptığım zaman, yani Avogadro sayısı ile çarptığım zaman bu kadar tane atom içerecektir. Aşağıda verilen bileşiklerde kaç tane atom olduğunu bulunuz demiş. Evet, 6 tane sülfürik asit aldık biz burada. Sülfürik asit. Bir sülfürik asitte 2 tane hidrojen atomu var. O zaman 6 çarpı 2'den 12 tane burada hidrojen atomu olacaktır.
Kükürt atomuna bakalım. Bir molekülde bir tane kükürtüm vardı. Zaten ben bu molekülden 6 tane almışım. O zaman 6 tane kükürt atomu. 4 tane oksijen atomu var bu molekülde. O zaman 6 kere 4 24 tane de oksijen atomu olacaktır. Topladığımız zaman 24 artı 12 36, 6 daha 42 tane ne olacaktır? Atom olacaktır. Bunu şöyle de bulabilirdim. Hidrojenden 2 tane var. 1 tane kükürt var. 3. 4 tane de oksijen var. Toplamda 7 tane atom var bir molekülümde. Bu molekülden de 6 tane alıyorum. 6 kere 7 42 şeklinde de yapabilirdim. Evet. 2 mol C2H6O bileşiği var elimde bu sefer. Molekülü ya da diyebilirim. Şimdi kaç mol karbon var? Tabii ki 2 tane karbonum vardı. 2 çarpı 2'den 4 mol karbon var burada. O zaman 4 çarpı taneye çevirirken de ne yapıyorum? 4 çarpı Na mol sayısını Avogadro sayısıyla çarparak taneye dönüştürüyordum. 4 Na tane karbon atomu var. 6 çarpı 2'den toplamda 12 mol hidrojen atomu var. 12 çarpı Na tane de hidrojen atomu. Oksijen bir taneydi bu bileşikte ama bileşiğim 2 mol olduğu için 2 mol oksijen var. O da 2 Na tane oksijen atomu yapacaktır. Topladığımız zaman 16, 18 Na tane atom içermektedir. Örneğime bakalım. 0,4 mol N2O5 diazot pentaoksit molekülü kaç mol atom içerir diye soruyor. Bu molekülde kaç tane atom var? 7 tane atom var değil mi? Ne yapıyordum ben? Moleküldeki atom sayısı çarpı mol sayısı kaç mol atom içerir? 0,4 çarpı 7 yani 2,8 mol atom içerecektir değil mi? Mol atom içerir. Kaç tane oksijen atomu içerir diyor. Öncelikle kaç mol oksijen atomu içerir bunu bulalım. Oksijen benim bileşiğimde 5 taneydi. 5 tane oksijen vardı. 0 molüm ise 0,4 çarpı 5 dediğimde 2 mol oksijen var. 2 mol oksijen. Bunu da taneye çevirsem formülümden de yapabilirim. N eşittir N bölü Na formülüm vardı değil mi? Burada molüm zaten 2 moldü. N bölü Na. Şu tane sayısıydı. Tane sayısı. Tane sayısı ne olacak? 2 çarpı Na olacak. 2 Na tane oksijen atomu içerecektir. Kaç tane oksijen atomu içerir diye soruyor. 2,8 mol toplamda atom olduğunu A şıkkından bulmuştum. Buradan direktmen isterseniz formülden de yapalım. 2,8 molüm eşittir N bölü Na'ydı. N bölü Na. Burada taneyi soruyor bana. Na çarpı 2,8. 2,8 çarpı Na. Na yerine 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ü koyup Na'dan da formülümü kurtarabilirim. Bir sonraki sorumla devam ediyorum. 1,2 mol oksijen atomu içeren alüminyum oksit bileşiği kaç tane alüminyum atomu içerir diye soruyor. Bu sefer direktmen benim bileşiğimin molü yok. Ben bunun bileşiğimin molüne X diyeyim. Bilmiyorum değil mi? Alüminyum 2, oksijen 3'tü alüminyum oksit. Bu bileşikte kaç mol oksijen vardı? 1,2 mol oksijen vardı değil mi? Ben bu 1,2 mol oksijeni nasıl buluyordum? Oksijenin miktarı çarpı molü olarak buluyordum değil mi? O zaman 3x, 3 çarpı x eşittir 1,2 mol. Buradan x'im kaç gelecektir? X'im 0,4 mol gelecektir. Kaç tane alüminyum atomu içerir diyor. Öncelikle alüminyumun molüne geçeyim. 2 tane alüminyumum vardı benim bu bileşikte. O zaman 2 çarpı 0,4'ten 2 çarpı 0,4 dersem 0,8 mol alüminyum atomu yapıyor. Kaç tane dediğine göre 0,8 çarpı Na tane alüminyum atomu içerecektir. Na yerine yine 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ü yerleştirebilirim. Evet, örneğimle devam ediyorum. 9,03 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içeren karbon tetraklorür molekülü kaç mol klor atomu içerir diye bir sorumuz var. Burada ne yapacağız? Molü bulmak için öncelikle kaç mol atom içerdiğini bulmak için mol formülü, mol tanecik formülümüzü yazalım. Mol tanecik formülünü yazdığımızda 9,03 çarpı 10 üzeri 23 tanem buydu. Na değerim ne? Na değerim 6,02 çarpı 10 üzeri 23. 10 üzeri 23'ler birbirini götürürse bunlar da sadeleştiği zaman 3 bölü 2 yani 1,5 mol geliyor. 1,5 mol atom içeriyormuş. O zaman x mol Karbon tetraklorür molekülünde 1,5 mol atom varmış. Ben bu 1,5 molü nasıl buluyordum? Karbon tetraklorürün molü çarpı içerisindeki atom sayısı. İçerisinde 5 tane atom var. Yani x çarpı 5 eşittir 1,5 yapması lazım. Burada x değerim ne gelecek? 0,3 mol gelecek. Benim bileşiğim 0,3 molmüş. Bana neyi soruyor? Kaç mol klor atomu içerir diye soruyor. Klor 4 taneydi benim bileşiğimde. 4 tane klor varsa o zaman klorun molü ne yapacağım? Bileşiğin molü çarpı klorun bileşikteki tane sayısı. Evet, 4. Buradan cevabım ne gelecektir? 1,2 mol klor atomu gelecektir. Bir sonraki örneğim 0,1 mol C2H12O6 glikoz değil mi? İçin aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur diye bir soru var. Kaç tane Na bölü 10 tane şeker molekülü içerir diye soruyor. NA'mız 1 mol değil mi? 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Yani 0,1'de 0,1 mol tane glikoz molekülü içerir diyor. Zaten bu da 0,1 moldü. 0,1 molde kaç tane varsa burada da o kadar mol glikoz olacaktır. Burada cevabım doğru. Buna doğru dedik. 1,2 Na tane hidrojen atomu içerir. Benim bileşiğim 0,1 moldü. Hidrojen içerisindeki bileşikteki hidrojen miktarı ise 12. 1,2 çarpı 12 dersem ne yapacaktır? 1,2 mol yapacaktır. Bunu da taneye çevirirsem 1,2 çarpı Na tane hidrojen atomu yapacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülüm de burada doğru olmaktadır. 6 mol oksijen atomu içerir diyor. Oksijen atomunu bulurken ne yapıyordum? Bileşiğin molü 0,1. Oksijen içerisinde bileşikte 6 tane var. 0,1 çarpı 6'dan 0,6. 0,6 mol oksijen atomu içeriyor. Dolayısıyla üçüncü öncülüm burada yanlış olmuş olacaktır. Son sorum bu konuyla alakalı. Bundan sonra mol hacim ve mol kütle ilişkilerim var. 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içeren, yani 2 mol değil mi? 12, 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tü. Hemen bu çıkarımı yapabilirim. 12,0,4 çarpı 10 üzeri 23'te 2 mol yapacaktır. Evet, 2 mol atom içeren X2 Y3 bileşiği ile A mol A mol X2Y6 bileşiğindeki atom sayıları eşitmiş. Buna göre C2H6 bileşiğindeki X atomu sayısı kaçtır diyor. Birinci bileşiğim 2 mol atom içeriyordu. 2 mol atom içeriyordu. İkinci bileşikte de 2 mol atom varmış değil mi? İçerdikleri atom sayıları birbirine eşittir diyor. Şimdi o zaman A mol vardı. X2 Y6. Bileşiğimde 8 tane atom var değil mi? 2 tane X, 6 tane de Y. O zaman toplam atom sayısı 8A olur. 2 eşittir 8A diyeceğim. Diğerinde 2 mol vardı. Burada da kaç mol olduğunu biliyorum. Bunda da 2 mol olması lazım. Bu bileşikte de 2 mol atom olması lazım. Atom sayımını nasıl buldum? Molümü nasıl buldum? 8 tane atom var bir bileşikte. 8 çarpı A'dan. Buradan A değerim ne gelecektir? 0,25 mol gelecektir. Bunu buldum. Evet, bu bileşikte X atomu sayısı kaçtır diyor. X atomu, bileşimde 2 tane X varsa o zaman X'in mol sayısı öncelikle ne olacaktır? 2 çarpı 0,25'ten 0,5 mol X vardır. Tanesine geçtiğim zaman bana X atomu sayısını soruyor. Yani tanesini soruyor. O zaman 0,5 çarpı Na. O da ne yapacaktır? Na 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tü. 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane X atomu içerecektir. Evet, bununla beraber mol tanecik ilişkisini bitirmiş oldum. Bir sonraki konumda mol kütle ilişkisi ve mol hacim ilişkisi var. Bizimle kalın, kimyanız bozulmasın sevgili gençler.